Hemen.
Düşman kaldı.
Oha. Bu da bir tane backside.
Linkte.
Lamba. Lamba bir tane. Vandalı var.
Arkadan bak. Tamam geldi.
Orospu çocukları ya, ne yapıyorlar?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Koy.
Flash beni bitirdi bir iş ananı sikeyim.
Vandal var abi.
Ha vandalıma.
Hadi yük kalmadı.
Market.
Amına koyayım helal la.
Helal lan sana.
Duvar tetiklendi.
Oo. Oo.
Eline sağlık.
Şerif var. Geldi kol. Nice.
Ya ana.
Nice.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Helal lan.
Temizlendi. Tam isabet.
Girdi kanka.
Eren orada. Dönebilir.
İki tane bakıyorum.
Siver siver.
Tam burada şu an.
Hayır oğlum be.
Site'da.
Acıdı mı?
Gitti. Helal lan. Bu adam oynuyor beyler. Egemen ne yapıyor? Harika. 110. Nice. Elinize sağlık beyler.
Eline sağlık lan. Elinize sağlık. GG.
Bir tane daha.
Kim var? Uy.
Helal lan.
Eline sağlık. Çok iyisin.
1 2.
Hey çok iyisin.
Yok edemezsiniz.
Nice. Helal lan.